Burası Çerkezköy, Türkiye'nin sanayinin kalbi. Bura daha önce AK Parti hükümetleri döneminden önce bütün verileri yan yana koyduğunuzda on yıl içerisinde ikiye katlanmış. Türkiye ihracatını üçe dörde katladı. Türkiye milli gelirini kişi başına üçe dörde katladı. Çerkezköy'ü birkaç kat artırdı. Buradaki yatırımları, sanayiyi geliştirdi. Ama ama biz bütün bunlar için sizin karşınıza gelmedik. Bunları yaptık. Siz de kadir şinaslığınızı gösterdiniz. Her seçimde AK Parti'yi onayladınız ve iş başına getirdiniz. Şimdi değerli kardeşlerim, sizin karşınızda biz ne istiyoruz, ne taahhüt ediyoruz? Biz şimdi diyoruz ki Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedefleri var. Türkiye'nin iki bin yetmiş bir vizyonu var. Artık seçimler geçmiş yaptıklarımızın muhasebesi değil, gelecekte yapacaklarımızın taahhüdüdür. Ama bunun garantisi de, bunun markası da geçmişte yaptıklarımızdır. Sizin bizim liderimize, kadromuza, demokrasimize ve sizin milli iradenize karşı yapılan darbe girişimlerinin tamamını bertaraf ettik. Ettik ve yolumuza devam ediyoruz. Hiç endişeniz olmasın. Hiç endişeniz olmasın. Biz, biz baş eğmeyiz hiç kimseye devleti dün için. Sade Mevla'yadır inkiyadımız. Biz öyle neler yaşadık, neleri aştık. Önümüze konan o engelleri de aşarız, aşıyoruz ve sizin de memnun olacağınız, bizim de memnun olacağımız bir Türkiye'yi inşa ediyoruz. İşte çekememezlik, işte bu. Önümüze konulan engellerin nedeni bu. Çerkezköy'de bir iki yıl, iki dönemdir sizlere hizmet eden Ali Ertem abimiz, o benim çok buraya gelmeden önce tanıdığım benim abimdir, kardeşimdir. O bakımdan sizlere hizmette kusur ederse ben de kendisinden hesap sorarım ama ama biliyorum ki Hiçbir elinden geleni ardına koymaz ve sizlere en daha fazla, en iyi şekilde hizmet etmek için elinden ne geliyorsa ortaya koyar. Şimdi benim de tabii abim olduğu için bana da siz ne iletirseniz ona bana iletmiş gibi olursunuz. O da bana bir şey ilettiği zaman onu yapmamazlık edemeyiz. Onu birlikte gerçekleştirmek için elimizden geleni ortaya koyacağız. Sürekli problemleri dile getiriyor. Problemden besleniyorlar. Aslında Türkiye'de biz problemleri ortadan kaldırdıkça, dikkat edin, onların projeleri de ortadan kalkıyor. Çünkü projeleri problemlerimizden ibaret. Başka bir projeleri yok. Yani Türkiye'de ne yapacaksın kardeşim diyoruz. Biz diyoruz ki iki bin yirmi üç hedefimiz var. yirmi beş bin dolara çıkaracağız kişi başına geliri. Oradan da iki bin yetmiş bir vizyonumuz var. Nedir Avrupa Birliği ülkelerinde ortalama? kırk elli bin dolar, oralara çıkaracağız. Her ilimizde üniversite var. Her ilimizde birkaç üniversite açacağız. İnsanlarımızın din ve vicdan özgürlüğünün önündeki bütün engelleri kaldıracağız. Düşünce hürriyetlerinin önündeki bütün engelleri kaldırdık, kaldıracağız. Türkiye'nin terör problemini çözeceğiz. Türkiye'yi daha ileride en yüksek seviyede insan hakları standardına kavuşturacağız. Ekonomik standardını yükselteceğiz. Bölünmüş yollar yetmez. Hızlı tren yapacağız. O da yetmez. Körfez geçişi, Marmaray projesi, üçüncü havalimanı, üçüncü Boğaz Köprüsü yetmez. Elektriğe ihtiyacımız var. Nükleer santral. E kardeşim, peki siz ne diyorsunuz?
Evet! Evet! Evet diyoruz!
Ben bütün bunlarla evet, kültürleri koruyabilmek insanoğlu için en önemli vazifedir ve değerdir. Sizler de bunu en iyi şekilde burada yapıyorsunuz, bunu görebiliyorum. Değerli kardeşlerim, ben bir hususu özellikle paylaşmak istiyorum. Burada belediye başkanımız Ali abi benim otuz yıldan fazladır tanıdığım, hiç buralara gelmeden daha öncesinden bildiğim, e, tanıdığım ve beraber çok önemli zamanlar geçirdiğimiz kardeşim, abimdir. Dolayısıyla sizin o biraz önce söylediğiniz hususlar ya da başka konularda kendisine ileteceğiniz herhangi bir konu bana iletilmiş gibidir. Bizim imkanlarımız neyse sizin kamu adına istediğiniz işlerde sizin hizmetinizdedir. Ben sizin tekrar hemşehrilerim olarak, bütün Erzurumlar olarak kendisine destek vermenizi sizden istirham ediyorum. Ondan sonra Siz değerli kardeşlerim, siz bu desteği verin, siz bu beraberce bugüne kadar yapılmış olanları bundan sonra hem AK Parti hükümetlerinin hem başkanımızın hem Tekirdağ Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanımızın Mustafa Bey'in el birliği ve işbirliğiyle neler yapacağımızı inşallah bundan sonrası için de çok daha fazla neler yapacağımızı birlikte yaşayıp göreceğiz. Bu da bir imkandır. Bunu da açıkça söyleyeyim. Yani Ali Bey'in burada olması, belediye başkanı olması benim açımdan size hizmet edebilme fırsatı vermesi bakımından çok özel bir durumdur. Yani her yerde bu fırsatı yakalayamayabiliriz. Çünkü e, kendisi burada, yani ben burada olsam ne yapacak idiyse o kendisi Ankara'da olsa, İçişleri Bakanı olsa ne yapacak ise biz beraber onu burada yaparız.